Merhaba arkadaşlar, Pınar'ın Yöresel Mutfağı'na hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle kalburabastı tatlısını e, yapacağım. Tarifini sizlere vereceğim, paylaşacağım. Ee, Ramazan'da iftardan sonra çayın yanına e, afiyetle yiyebilirsiniz. Ben şöyle şekerimi göstermek istiyorum. Ee, şöyle üç bardak ben şeker koydum. üç bardak da ben su ilave edeceğim şerbeti için. İlk önce onu ocağa, ocağın üzerine koyacağım. Evet, üç bardak toz şekerimi koydum. üç bardak e, su bardağı da suyumu koydum. Şöyle kenara alıyorum. Ve içine de ben şöyle dilimlemiş olduğum e, bir limonum var. Onu da şöyle hafif içine sıkacağım ve içine atacağım. Ve ocağımın altını e, açacağım. Şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Evet, şöyle kapağını kapatacağım. Hemen hamur işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kasemi almak istiyorum hemen. Evet, malzemelerimi ben e, koyarken sizlere sayacağım. Siz, e, sizlere göstereceğim. Şöyle benim e, yarım e, margarinim var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şöyle yarım e, koydum içine. Şöyle bir tane e, yumurtam var benim, sarısıyla beyazıyla beraber ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozum var benim. Çok az bir şey tuz ilave edeceğim. Şöyle bir bardak sütüm var. Bir bardak yoğurdum var. Yine ev yoğurdu ben tercih ediyorum. Market yoğurdunu tercih etmiyorum. Şöyle bir bardak da sıvı yağım var benim. Onu da koydum. Ee, onu güzel bir şekilde karıştıracağım. Şurada bir bardakta e, irmiğim var benim. Hemen şöyle karıştıracağım arkadaşlar. Spatula eşliğinde. Yağımızın e, oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. E, çok hafif bir şekilde yumuşaması e, lazım. Öteki ben içine de şu şekilde arkadaşlar e, ceviz kullanacağım. İki çeşit e, yapacağım, içine malzeme kullanacağım. Hindistan cevizi ve ceviz kullanacağım ben. İki çeşit malzeme kullanacağım arkadaşlar. Şimdi hemen e, yapımına başlıyoruz.
Evet, karıştırdık bütün malzemelerimizi. Şu an bir bardakta ben e, irmik ekledim. Kalburabastı tatlıma. Şöyle spatula eşliğinde tekrar karıştırıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tekrar malzemeyi sayacağım ben sizlere. Bir tane e, yumurta sarısıyla akıyla beraber kullandım. Yarım paket margarin kullandım. Bir paket kabartma tozu kullandım. E, bir çay bardağı süt kullandım. Bir çay bardağı e, yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, e, bir çay bardağı da irmik kullandım ve şu an unumu ilave edeceğim içerisine. Ondan sonra da yavaş yavaş elimle yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Çok hafif, çok pratik bir tatlı. Ee, emin olun beş çayınızın yanına da çok yakışan, günlerinize de çok yakışan bir tatlı. Ee, kolaylıkla yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Çok lezzetli. Ben hemen yine e, un ilave edeceğim. Ununu alabildiği kadar un ilave ediyoruz. Alabildiği kadar. Çünkü içinde tereyağı, e, margarin olduğu için e, yedire yedire ilave edeceğiz. Şöyle şu şekilde. Evet, şerbetimiz de bu arada şöyle göstereyim. Şerbetimiz de kaynamak üzere. Ee, şu an, şunu da söylemek istiyorum. Tatlımızı fırından çıkardıktan sonra biri sıcak biri soğuk olacak. İsterseniz şerbetini sıcak e, yapıp tatlıyı soğutabilirsiniz. İsterseniz de tatlıyı soğuk yapıp şerbetini sıcak tutabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle şerbetimi göstermek istiyorum. Ee, şerbetim şu an çok güzel bir şekilde kaynıyor. Kıvamını almak üzere. Ee, şerbet için tekrar e, sizlere söylemek istiyorum. Kalburabastı tatlısının şerbetini. üç su bardağı ben toz şeker kullandım. üç su bardağı da su kullandım. Yarım da limon içerisine attım, sıktım ve attım. Şerbetimiz şu an kaynıyor dursun. Biz de hemen yapmış olduğum hamuru e, hemen kalburabastı yapımına başlıyoruz. İsterseniz bezeler haline getirip sırayla yapabilirsiniz. İsterseniz de şu şekil benim gibi e, tane tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi ben e, birine Hindistan cevizi kullanacağım. E, cevizle beraber karışık. Ötekine de sadece ceviz kullanacağım. Şu şekilde göstermek istiyorum tekrardan. Şöyle kaşığımı da almak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekil kullanacağım. Ee, bu benim tarifim. Gerçekten de çok güzel, çok yakışıyor. Şeyde kullanabilirsiniz tabii ki. İçerisine ceviz de tekrar koyabilirsiniz. Şöyle cevizlerinizi arzu ve isteğinize göre kırabilirsiniz de. İsterseniz şöyle tüm bir şekilde bırakabilirsiniz de. Şöyle içini gösteriyorum ben sizlere.
Şöyle kalburumuzu kapatıyorum. Evet. Şöyle arkadaşlar kapatıyorum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde e, aldı. Şu şekilde yapıp bırakacağım. Ondan sonra fırına atacağım. Fırında zaten bir altı yedi dakika üstü kızarıncaya kadar, tabii yüz seksen derecede alt üstü fırınımızı ısıtıyoruz. Ee, altı yedi dakika üstü kızarıldıktan sonra hemen çıkarabilirsiniz. Bir de şöyle şu şekil göstermek istiyorum sizlere. Şöyle şu şekil cevizle bırakabilirsiniz. Hindistan cevizi olmadan söylediğim gibi her şey bu tatlıya çok yakışıyor. İstediğiniz her şeyi de kullanabilirsiniz. Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Fındık da kullanabilirsiniz. Özellikle beş çaylarında ve günlerimizde sürekli yapmış olduğumuz bir tatlı çeşidimizdir bu bizim. Evet. Evet, kalburabastı tatlımız da tamamdır. Şimdi e, tepsimizi fırına göndereceğiz. E, çıkardıktan sonra soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra şerbetimizi ilave edip süslemesini yapacağız arkadaşlar. Hemen şu şekilde fırına götürüyorum ben. Evet, tatlımız fırından çıkmıştır. Şöyle şerbetini de göstermek istiyorum. Şimdi tatlım benim e, fırından çıktığı için sıcak. Şerbetim benim soğuk. Şu şekilde şerbetin kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten de gerçekten de mükemmel. E, hemen şimdi tatlılarımızın üzerine şerbetimizi dökmeye başlıyoruz. Şöyle hepsinin üzerine gezdiriyoruz ki şerbetini çeksin. Akşam yemekte, sonra iftarda çaylarımızın yanında afiyetle yiyelim inşallah. Evet, şu şekilde bırakacağım. Şu an e, süslemesini yapmayacağım. Bir yarım saat kadar çekmesini istiyorum. Tekrar e, kalburlarımı, tatlılarımı çevireceğim. Öbür tarafında şerbetin çekmesini istiyorum. Çektikten sonra hemen e, süslemesini yapacağız arkadaşlar.
Evet. Tatlılarımı ben çevirdim. Tekrar düzelttim. Daha güzel şerbetini çekmesi için. Ee, isterseniz şu şekilde Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. İsterseniz e, Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Ben ikisini de deneyeceğim. Gerçekten de e, hangisini denerseniz deneyin. E, zaten yakışıyor bu tatlıya. Şöyle arkadaşlar. Evet. Gerçekten sizler de yaptığınız zaman bu tarifi çok beğeneceksiniz ve sürekli yapıp e, yiyeceksiniz bu tatlıyı. E, özel günlerinizde özellikle çok pratik, e, çok çabuk yapabileceğiniz bir tatlı çeşidi. Ben hemen şunu da elim kullanmak istiyorum çünkü kaşıkla çok zaman kaybediyorum ben. E, daha fazla dağılıyor. Şu şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz servis ettiğiniz zaman e, kendi tatlının yanına arzu ederseniz dondurma da e, bırakabilirsiniz. Evet, şu şekil gayet güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, şu şekil son. Bunu da bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Kalburabastı tatlım ee, tamamdır. Başarıyla tamamlanmıştır. Son halini de göstermek istiyorum size. Ee, herkese afiyet olsun. Ee, biraz daha çektikten sonra hemen şerbetini çektikten sonra e, tabağımıza alıp servis yapacağız. Çok kıtır kıtır güzel bir tatlı oldu. Ee, herkese afiyet olsun şimdiden. Hayırlı iftarlar diliyorum. Kanalımı izleyip beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, tatlımızın bitiş noktası diyelim. Şu an serviste, e, servis tabağına koyduk. Yanına da e, kola koyduk. İsterseniz e, şerbet, isterseniz e, çay yanında içebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Muhakkak deneyin, e, beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmayın.